Arkadaşlar merhaba. T Y T Matematik'le alakalı üç tane kaynaktan bahsedeceğim sizlere. Bunlardan bir tanesi Karekök Yayınları'nın Sıfır Matematik serisi. Çok güzel konu anlatımlı soru bankalarından bir tanesi. Ee, ikinci kaynak Mikro Orijinal Yayınları'nın MÖF serisi arkadaşlar. Fasikül şeklinde yapıyor bu kitabı. Ee, bunu da kullanabilirsiniz arkadaşlar alternatif bir kaynak olarak. Üçüncü kaynak da benim çok beğendiğim kaynaklardan bir tanesi. Yanıt Yayınları'nın baştan sona T Y T Matematik Soru Bankası arkadaşlar. Baştan sona demesinin mantığı şu. E, her konuyla ilgili basit düzeyli, orta düzeyli ve zor sorular içeriyor. E, Ö S Y M tipi sorular da var. Çıkmış sınav sorularını da içerisinde barındırıyor arkadaşlar. Kitabı aldığınız zaman kitabın özellikle şu içindekiler kısmında e, burada bunu çok rahatlıkla görebilirsiniz arkadaşlar. Başla testi var, hızlan testi var, şimdi sınavdasın var, çıkmış sınav soruları var. Bu şekilde bir konsept kitap arkadaşlar, tercih edebileceğiniz çok iyi T Y T Matematik Soru Bankası. Şimdiden başarılar hepinize.